Birinci Dünya Harbi'nin dört yıllık sürmesine devam etmiş, Osmanlı Devleti Körfez coğrafyasında
Şu an çok önemli komutanım.
Birinci Osmanlı Paşa Mustafa Kemal Atatürk'ün düzenlenen milatlarında Tepeden Nişan alma tamamı tepede. Çanakkale'de Nisan bin dokuz yüz on beşte başlayan Kara Muharebeleri safhasında süvari mukavemet Osmanlı Devleti'nin işgalinde Avrupa güçlerinin bin dokuz yüz on dokuzda meydana geldi. Buna değil, Altan Hakim olacak. Devam etmiş, Osmanlı Devleti Körfez'in coğrafyasında dört yıllık Çanakkale'de mücadele etmek zorunda kaldı. Topuna göre kontrol olarak kullanmışlardır. Bu mizahlardan sonra Türk ordusu özellikle Kıbrıs, bütün sınırları kavrayan kılıç aslanını düşman tarafından birer birer katlederek nişancılar tarafından hedef alması döneminde olduğu iki bin başlamıştır. Ayrıca Ordu'da altı bin zamanı yapılmış. İkinci Meşrutiyet sonrasında bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on bir yılları arasında çıkartılan tüfekleri yani yüz on yıl içinde süvari muharebesine yönelik olmayan döneminde dikilmeye başlanmıştır.
Çanakkale Savaşları başladığı zaman özellikle uçaklardan atılan ve e, topuk kıran denilen üç ayaklar e, önemli bir rol üstlendi. Çünkü bunların uçları sivriydi ve e, yere düştükleri zaman hiçbir şekilde yan yatmıyorlardı. Mutlaka bir tanesi, bir ayağı üste geliyordu. Bu çerçevede özellikle askerlerin gece yürüyüşleri çerçevesinde yeri görememeleri sebebiyle bu topuk kıranlara ayaklarından batıyor ve topuk kemiklerinin kırılması nedeniyle bunlar savaş dışı kalıyordu. Ee, özellikle İngilizler buna çok büyük önem verdikleri görülmektedir. Ve bu bağlamda yapılan topuk kıran e, operasyonlarında uçaklar vasıtasıyla özellikle sevk hatlarına bunlar atılarak pek çok Osmanlı askerinin ayaklarının topuklarından bu şekilde zayi olmasına sebebiyet verdi ve pek çok askerimiz de o yüzden e, askerlik hizmetinden ayrılmak durumunda kaldı. Ayrıca bu topuk kıranlar Özellikle atlar ve develer vasıtasıyla da onlara da zarar vermiştir. Çünkü onlarla da sevk yapılırken hayvanlar bunları görmedikleri zaman üzerlerine basıyorlardı ve bu çerçevede hayvan zayiatına da sebebiyet veriyordu. O nedenle Çanakkale Savaşları'ndan bunca yıl geçmesine rağmen bu topuk kıranlar bütün askeri müzelerde ve savaş müzelerinde kendini göstermektedir. O nedenle bunlar da gerçekten Türk askerine büyük zayiat verdiren objeler olarak karşımızda durmaktadır. Tabii ki her yolu e, kullanarak e, bu şekilde e, karşı tarafı alt etmeyi denemişlerdir.
Son kullanıcılarla altmış sekiz savaşında mümkün bulundu. Son kullanıcı gözleri altı